Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Bugün yine merkez çemberdeyiz. Hemen şuraya atlayacağım. Vallahi geleni göremedim ama bir daha bakacağım. Oo varmış. Hem de havada. Bak kardeşim. Hadi. Tamam. Şunları da vurur muyuz? Oğlum. Lan şunu bayamadım. Oy üç baygın. Temizinden. Aha ses var. Oğlum o ne alaka? Şu ağrı kesicileri alabilirsem. Alamadım. Hiç uğraşmayacağım. İçeride ses duydum arkadaşlar. İnşallah yanlış duymuşumdur. Yanlış duymuşum herhalde. Abi bunlar nasıl böyle atladı ben anlamadım ki ya. Lan yıl olmuş iki bin yirmi iki hala atlamayı bilmeyenler var. üç tane çanta M dört. Oo, A K M'yi bırakacağım. Şu kiti de alalım dur. Tamam. Bunlar havada atlayacak gibi yine arkadaşlar. O yüzden şöyle havaya arada bir bakacağım. Aha. Vallahi geliyor. Hadi oğlum. Aha yine baydık. <laughs> Oğlum insan bir kere bayılır. İkinciye bayılmaz ya. Tamam. Lan öbürleri de inecek mi acaba? İnerse var ya on numara olur. Vallahi iniyor. Hadi. Oy onu da baydık. Dur lan şunu bitireyim. Hadi oğlum. Vallahi bitirdim. <laughs> Ulan ya. Aha. Oy onu onu da vursam çok güzel olmayacak mıydı be arkadaşlar. Hemen buna rushlayacağım. Ulan şunu bir vursaydık. Gel lan. Lan otuz mermim var. Artistlik yapıyor. Victor Reis. Tamam. Mermisini hemen bitirmiş. Kaç mermisi kalmış? yirmi bir. yirmi bir mermiyle de bizi vuramazdı zaten. Sıkıntı. altı kilimiz var arkadaşlar. Vallahi on numaraydı. Şöyle şurayı biraz tutlayalım. Hemen rush atacağım arkadaşlar. Hiç durmayacağım. Bu arada beğenen, takip eden herkese çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, şöyle bir bakalım. Bu arada iyi gidiyoruz şu an YouTube'da. Yorumlarınızı da bekliyoruz arkadaşlar. Şöyle şu kiti alayım. Hemen buggy bulacağım. Rush atacağım. Abi hemen şu ileriye rushlayacağım. Fabrikaya. Fabrikada çok adam olduğunu düşünüyorum. Balkonunda da olabilir. Balkonu boş gibi şu an. Şöyle bir yavaştan oraya rushlayalım. Ee, adam var mı? Var mı? Var mı? Var mı? Ah lan. Bot mu? Vallahi bot değil. Lan ezemedim. Allah yat yat yat. Abi.
Oğlum nereye kaçıyorsun lan? Ulan seni var ya. Tamam. Oy ileride fight fight fight. Hadi bakayım. Bekle kardeşim, geliyorum. Abi en az iki takım var herhalde. Ulan ne biçim ses çıkıyor. Kaç kişi çatışıyor belli değil. Şu eğimde duracağım abi. Çok tehlikeli. Biraz daha gitsek olur aslında, dur. Tamam burası iyi abi. Oğlum neredesiniz daha? Şimdi bir sürü adam ateş ediyordu. Havadan düşer mi acaba ya o vurduğumuz çocuk? Aha. Vallahi gördüm. Tamam bu baygın. Abi sekiz kilimiz var. Bununla beraber dokuz olacak. Vallahi havaya atlayacağını sanmıyorum ama belli de olmaz. Ulan arkadaş. Bizim de bahtımız mı kara ne anlamadım. O kadar adam sıkıyordu. Geldim bir tane adam var ya. Deli olacağım. Abi şunu bir bitireyim ben ya, dur. Şöyle evin etrafından dolaşacağım önce. Vallahi bir de pusuyordur falan. Dur lan bitirebilirsem gene. Yok. Kaya arkasına geçti herhalde. Abi nereye gittiler anlamadım ki. Evde de yoklar. Neyse şunu bitirelim. Hop. Hadi bakayım kardeşim. Adama bodozlama çarptık. Bir tepeye bir daha bakacağım ya şöyle bir. Kardeşim burada mısın? Yok abi bura boş ya. Ulan o kadar adam nerede ateş etti anlamadım ki. Bu fabrikanın içinde olabilir arkadaşlar. Aha. Lan. Loot'a adam mı gelmiş? Valla. Lan biraz önceki çocuk. Allah lan ne oluyor? Oy var ya, buggy kendi kendine durdu. Az daha gidiyordum. Kardeşim seni ezdim, artık seninle uğraşamam. Zoro. Aha. Oğlum nasıl ölmedik? Allah biri ateş ediyor. Oğlum kilimi çalmasa bari ya. Nereden ateş ediyor? Oğlum kaya arkası mı? Aha gördüm. Oy çok güzel eşat gitti. Seni de gördüm. Oğlum spreye bak patates. Hadi hadi lan. Lan kaçıyor lan, yapma. Ah be kaçırdık onu. Abi bu çocuk alana geçecek. Şöyle ben de bir ağrı kesici basayım. Milim alan dışındayım. Sıkıntı yok. Şöyle şunu bir vuralım artık. Lan öl. Sonunda ya. Tamam, on iki kilimiz oldu arkadaşlar. Temiz. Bu çocuğu çıkartmamamız lazım. Bu çocuk sıkıntı yaratacak. Vallahi arkam gelirse direkt ölürüz bu arada. Kaçarı yok. Kardeşim artık çıkacağım mı?
Abi adamı göremiyorum ki ya. yirmi saniye sonra çağrı kapanıyor arkadaşlar. Oğlum ben mi göremiyorum? Şimdiye kadar çıkması lazım. Aha. Dur bakayım. Vallahi gördüm. Hadi. Ah be. Neyse. Ben de alana geçeyim yavaştan. Arkamdan ses mi duydum? Vallahi ses duymuşum. Ana, alan öldü lan. Ulan. Ulan bende şans yok ya. Vallahi billahi. Ulan arkadaş. O kadar vurdum bir de ya. Delireceğim indi. Abi ben bu çocuğun önünü keserim bu arada. Hiç affetmem o konuda. Direkt taktiksel oyuncun abi. Bu hayatta en güçlü silah zekadır arkadaşlar. Unutmayın. Şöyle aradan bir geçelim artık. Allah dur buradan yavaş. Tamam. Hemen şuradan önünü alacağım. Aha. Lan oy. Oğlum, oğlum nereden çıktınız? Lan nasıl bayılmadı? Lan. Hayır. Hayır. Lan canım yok. Arkamda da adam var. Oy bak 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 yatıyor. Oğlum. Hayır ya sen bari gelme. Abi şu soldakini vurmamız lazım. Hala yatıyor ya. Lan yürü git. Abi çok sıkıştım dur. Hayır lan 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 lan. Hayır yat lan yat. Gördüm seni. Ulan var ya orada yatmazsın. E bu farklıymış, bu farklı takım. Aha. Gördüm seni. Çok yedi. Hadi bakayım. Aha. Oğlum bir dur lan, sen neden çıktın? Oy arkadaşlar çok çok riskli bir yerden çıktık. Vallahi az daha gidiyordum ya. Şu hele yatan var ya. Ay canım sıfırdı. Enerji olmasaydı vallahi gitmişiz. Of of of. Neyse. Son iki kaldı arkadaşlar. Hemen onları da bulalım. Şöyle buggy'e bineceğim. Şöyle bir turlayalım. Muhtemelen bottur. Şöyle bir gidelim. Oho. Nerede bunlar ya? Vallahi haritayı bitirdim arkadaşlar. Hala bulamadım. Bence bot ama gene de çıkmıyor arkadaşlar. Vallahi şu aralar oyunda acayip sıkıntı var. Ya abi girdiğim her maç bot mu gelir ya? Dedi çocuk. Aha. Vallahi bot. Tövbe estağfurullah ya. Vallahi. Abi sona bot kalınca çıldırıyorum ya. Sıkıntıdan şu drop'u açalım ya. Ne yapalım? Ne verecek? O M G. Gerek yok. on sekiz kill muhtemelen sonuncu vurursak on dokuz killimiz olacak. Allah Allah. <laughs> Ben de arkadaş ne kadar saçmaladım.
Abi botu bulsak bari. Bence bot. Ben gerçek adam olduğunu hiç düşünmüyorum. Çünkü bayağı gezdim. Yani öyle böyle gezmedik. Haritayı bitirdik resmen. Fabrikanın içine girmeyeceğim. Gerek yok. Abi alan da bayağı küçüldü ya. Var ya. Nerede olabilir ki? Abi mavi evlerde olabilir mi? Aha. Hop be. Sonunda ya. Ve win arkadaşlar. on numara win. Sona bot kalmasaydı gene iyi olacaktı. Yapacak bir şey yok. Vallahi sağlık olsun. Evet arkadaşlar, on dokuz kill iki bin beş yüz yirmi iki hasarla çok güzel bir maçtı. İzleyen, takip eden, beğenen herkese çok teşekkürler. Böyle de böyle sanki Allah belanı versinmiş gibi oldu. Neyse arkadaşlar, izleyen herkese çok teşekkürler. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Diewro kalın. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.